Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve eşinin yepyeni güzel fotoğrafları geldi. Murat Yıldırım ve İman Elbani'den en son fotoğrafları sizlerle bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz fotoğrafları sizlere aktarıyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani'den en son şık fotoğrafları sizlerle bölüşüyorum. Yepyeni özel fotoğraf kareleri sizlere özel sunuyoruz. Murat Yıldırım ve İman Elbani. Yeni video için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.